Aşkın ateşi.
Çanakkale Savaşları Mobil Müzesi Yalova'da ziyaretçilerine kapıyı açtı.
Çok güzel bir duygu. Yani iyi ki buraya gelmiş. Yani biz de tatilciyiz. Yani görür görmez geldik. Bakalım dedik. Güzel bir şey yani.
Çanakkale Savaşları Mobil Müzesi 81 ili gezerek kapılarını 7'den 77'ye herkese açıyor. İçinde Çanakkale Savaşı ile ilgili fotoğraflar ve savaş objelerinin sergilendiği müzede Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli yer alıyor.
Asım'ın nesli gördüm ya, esirmiş gerçek.
Mobil Müze 15 Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı'nda 12-21 saatlerinde halkın ziyaretine açık olacak. Mobil Müze çalışanları sergilenen materyallerle ilgili Kent 77'ye açıklamalarda bulundu.
Sol baştan başlayarak yine bir mayına basarak infilak eden bir asker ayağından kalan kalıntıları görüyorsunuz. Yine uç tarafında yine askerin kemiğini de görebilirsiniz, hala içinde bulunmakta. Hemen onun sağ tarafında bu müzemizin yola çıkmadan yaklaşık 8 ay önce bulunan bir ağaç kovundaki mermiyi görüyorsunuz. Hemen onun yan tarafında yine birbirine çarpan mermilerin bir örneğini görüyorsunuz. Onun hemen sağ tarafında birbirine kaynamış mermi magazinlerini, yani şarjörlerini görüyorsunuz. Bunlar da geri çekilirken lojistik anlamda bu mermileri, bu teçhizatları taşımamak için patlatıyorlar. O sıcaklıkla beraber birbirine kaynayan mermiler. Yine orada bir köstekli saati görüyorsunuz. Hemen onun en son olarak da bir mendil bulunmakta. Bu mendilin bir hikayesi var. Bu mendil Yeni Zelandalı Thomas Yuren adında bir onbaşıya ait. Annesi tarafından doğum gününde oğlum Thomas'a isimli imzasıyla beraber verilmiştir. Thomas bu Çanakkale Savaşı'nda ölüyor. Öldükten sonra Yusuf isimli bir Mehmetçik bu mendili alıyor. Kendisi de şehadete kavuşuyor, şehit oluyor. Ondan sonra arkadaşı Ali bunu Yusuf'un ailesine veriyor. Sonra çok zaman sonra Çanakkale Tarihi Alan Başkanlığı bu iki aileyi birleştiriyor. Bu iki aileyi birleştikten sonra bir törenle aile, Türk aile bu mendilin sahibi olan Yeni Zelanda aileye bu mendili vermek istiyor. Ancak Yeni Zelanda aile, evet mendil bizim ama üzerindeki kan sizin diyerek bu mendili almıyor.